keyifle izledikten sonra planımıza devam edelim dedik ve Türkistan'a vardık. Hocam Metiye Sevin'in türbesine, çilehanesini yakından görme fırsatımız oldu. İnzivaya çekildiği yeri de gördük. Mesafeler uzun olsa da aslında ayrı topraklarda yaşasak da biz biriz, özümüz bir. Islık Gölü'nün yanından bir anda Tanrı Dağları'nın eteklerine doğru yola çıkmaya karar verdik. Atlarla 4 saatten fazla süren bir yolculukla bizim yurt dediğimiz keçeden yapılmış evlerde geleneksel bir yemek yapma fırsatı bulduk. İnanılmaz güzel, inanılmaz harika bir manzara vardı. Karlı dağların eteklerinde yüzlerce özgür at koşuyordu. hem zorlu hem de sorumluluk dolu bir yol daha vardı. Bol virajlı, uçurumlu ama hedefe varabildik. Evet. <laughs> Akrabalarla tanıştık, sarıldık, hasret giderdik. Bana hoşunda Abdurraşit İden Oşalı'ydı. Şu baldardın, kızlardın sıylı atanesi olup Kuday vergen, yaşlı yaşap, jüre vergile, den soluk versin Kuday Ta'la. Amin. Allah. Allah. oyunları keyifle izledikten sonra planımıza devam edelim dedik ve Türkistan'a 2000 kilometreye yakın yine hem bozkırlar hem şehirlerden geçerek göllerin kenarından geçerek Türkistan'a vardık. Ve orada Hoca Ahmet Yesevi'nin türbesine çilehanesini yakından görme fırsatımız oldu. E, o dönemi anlamak için, e, o coğrafyayı anlamak için büyük bir fırsat oldu ve manevi bir durum yaşadık tabii ki. E, ve birçok insanın bunu görmesine de vesile olduk. Gerçekten Hoca Ahmet Yesevi'nin türbesini gezerken bizi çok duygulandırdı ve türbesine kadar girdik ve inzivaya çekildiği yeri de gördük. Ve o bir buçuk metrekare alanda isli bir, mumdan isli bir yerde bir zaman geçirmesi, ve burada kendini dünya aleminden başka bir aleme geçmiş olması düşündürücü. Müzik Islık Gölü'nün yanından bir anda Tanrı Dağları'nın eteklerine doğru yola çıkmaya karar verdik. Şimdi Kazakistan'dan çıkıp Kırgızistan'a girince ayrı bir görüntü başlıyor. Çünkü Kazakistan'da bozkır yayılmış bir toprakla gökyüzü varken bir anda dağlarla gökyüzü başlıyor. Etrafınızı dağlar sarıyor. Üzerinde beyaz beyaz karları görüyorsunuz. Burada başka bir yere vardığımızı fark ediyoruz aslında. Ve atlarla 4 saatten fazla süren bir yolculukla yani düşünsenize 7 bin küsur rakımlık devasa bir tanrı dağı var ve bu tanrı dağların eteklerinde 4000'e kadar çıkıp atlarla orada bozüğü yani kiyizüğü bizim yurt dediğimiz keçeden yapılmış evlerde geleneksel bir yemek yapma fırsatı bulduk. Ve onlarla orada yaşayıp bir nefes alma fırsatı bulduk. Yani kapınızı bir açıyorsunuz inanılmaz bir dağ manzarası ve e, oradaki ailenin yaşantısı hakkında çok bilgi sahibi olduğumuz bir andı. Yani vardıktan sonra biraz öteye gittiğimizde yüzlerce özgür atla karşılaştık ve bize onlar bakıyordu nereden geldiniz diye. İnanılmaz güzel, inanılmaz harika bir manzara vardı. Karlı dağların eteklerinde yüzlerce özgür at koşuyordu. Daha yolculuğumuzun başında bir manzara çekme, sabah işte onunla uyanma telaşıyla çukura battık, çamura battık. Nerede? Isık gölün hemen dibinde. 14 tonluk araba bir anda batmaya başlıyor. Yumuşak bir toprakmış, bunu fark edemedik. Ve elimize kepçeyle kazımaya başladık. Arabayı çalıştırdık gitmesini ama hiçbir şey nafile ve İncin top oynuyor. Zifiri karanlığın içindeyiz. O telaş, o korkuyla beraber birden o zifiri karanlığın içinden bir kepçe geldi ve sırf sadece biz mihmanız, misafiriz Türkiye'den diye hiçbir şey sorgulamadan ve hiçbir şey talep etmeden bize yardım etti ve o çamurdan kurtulduk. Bana doğru düz. Evet, evet. Gel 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 bana doğru. Maşallah. Güzel kurtardı. O tatlı teyzelerimiz, tontik teyzelerimiz, o kazak kültürüyle bezeli kıyafetleri ve sofralarıyla bizi ağırladılar. Keyifle, şarkılarla, türkülerle hazırlanan ve kalabalık bir sofrada yenen güzel bir yemek. <laughs> Önümüzde hem zorlu hem de sorumluluk dolu bir yol daha vardı. Benim annemin dedesi Kırgızistan'da bir kahraman, o zorlu dönemlerde bilinen bir isim ve onun köyüne gitmekti hedefimiz. Fakat o dağ yollarına maalesef devlet otobüsü kabul etmedi. Bu yoldan çıkamazsınız dedi ve biz de e, hayalimizden vazgeçmedik nasıl gideriz diye zorladık bir taksiyi kiralayarak 863 kilometre. Bir yolculuk yaptık. Bol virajlı, uçurumlu bir dağ yolundan ama hedefe varabildik. Evet. Orada akrabalarla tanıştık, sarıldık, hasret giderdik. Nasılsınız? Merhaba. Dobro, geldiniz. эки кызы бир уулу бар мына ушундай абдурашииден ошол үйдө ушул ата энеси болуп кудай берген жашты жашап жүрө бергиле ден соолук берсин кудай таала омийин Sosyal medyadan aldığımız tepkiler, insanlar aynı benim gibi duygulanıp ağlıyordu. Biz gidemedik, siz bizim için de gezdiniz. Çok sayenizde, gurur doldu. evet, sayenizde biz de gördük, gezdik. Biz o kadar ayrı değilmişiz, kültürlerimiz benziyormuş, bu kadar güzel miymiş gibi binlerce yorum aldık. Belki karavanla olmaz, uçakla gidebilirsiniz <laughs> ama e, bu ata topraklarımızı yine herkesin görmesini muhakkak ama muhakkak isteriz.